Herkese selam arkadaşlar. Bugün kendi kariyerimi oluşturuyoruz. Başlangıç. Ya. Şu an oğlum bu ne? Takım diyor. Eyüpspor severiz. Sözleşme süresi kaç yıl? 2 yıl. Olur. Gol yenmeyen maç sayısı. Allah'ım inşallah. 7 ne oğlum? Kurtaran penaltı sayısı. İyi çıksın da en az. O 2. Şampiyon Galatasaray. Yes be. Ulusal gol yemeyen maç sayısı. Ulusal kupa maç sayısı işte. 2. Penaltı 1. Olsun. Ulusal kupa Galatasaray. Ne olsun, bir şey olmaz. En azından Fenerbahçe'ye gelmemiş de. Dur oğlum, ben neden reklam çekiyorum? Abi bak. Arkadaşlar. Bak ben de istemiyorum bunu. Aga be, kötü olmuş. Transfer çıkaracak. Galatasaray'da durma. Sözleşme. Sözleşme uzatma. Hadi bir. 2 yıl daha ya. Gol yemeyen maç. En azından iyi çıksın da. İyi 8. Sorun yok. Penaltı kurtarma sayısı güzel. Şampiyon Galatasaray. Hayır. Fenerbahçe olamaz. Oğlum ne oluyor? Bir gün ne oğlum? Ulusal kupa. En azından göster. Valla reklam istemiyorum ben. Ben kendi rating bayağı kötü. Kariyer geçmişi bayağı kötü dostlar. Transfer.
Hadi bir bak. Yes. Gol yemem. 10 iyi. Kurtarılan penaltı sayısı. Bir mi ama? Şampiyon Galatasaray. Ulusal Kupa gol yemeyen Kariyer kötü dostlar. Ulusal Kupa ilk defa Galatasaray'da. Kankalar sesi kapat. Neden geçemiyoruz ki reklamları? Bak 74 olmuşum ha. Hadi transfer ya. Sözleşmeyi uzatmıyor öyle ki. Yes. En azından çok fazla değil. İyi 9 çok iyi. 1. Bir şey olmaz. Galatasaray şampiyon. Spor 7 olmuş abi. Gol yenmeyen sayı 1. 1 2 kurtaran. Ulusal Kupa Spor 7. Konferans Kupası. Konferans 15 20. Oo, ona düşmüşüz. Ne oluyor? Şampiyon. 2. Tamam. Konferans Kupası iyi. Ratingim 60. Oğlum nerede? Ya abi. Oo. Uçuş 71 olmuş ha. Transfer diyek de inşallah. Yes transfer. Almanya mı? Oğlum en iyi takım şey zaten. Oğlum Almanya'da doğru düzgün takım yok ki 2 sene tamam. Tamam bir şey olmaz. Vallahi bak.
Hayır. İstemem. Şimdi reklam da istemem ki. Ne çıktı? Lan. Gold Bayern Münih şampiyon olmuş. Ulusal Kupada. 73'lük olmuşum. Bayağı düşmüşüm ya. İkinci de olmuşuz. Ben kaçlık oldum acaba? <laughs> Neden böyle oldu şimdi? Abi de bizim oğlum Bayern Münih bayağı iyi. Anne video çek. Vallahi hayır. Dostlar şöyle yapalım. Bayağı düş. İnşallah şampiyon çıkarız da. Son 16 maç mı? En azından penaltı iyi olsun ya.
Reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim.
Abi bak. Ben senin reklamını
Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulama ismini buraya basın.
duymayın dostlar ya.
Engelleyiciyi aktifleştirin.
Bakın. En güzel özelliği yapay zeka.
Dostlar bakmayın. Wow, 75. Transfer değil. İnşallah. Yay, transfer. Lig. Türkiye Süper Lig olur inşallah. Premier Lig değil. Dortmund gelirse sevinirim. Dortmund. Sözleşme süresi iyi çıksın da. Oh, 3 tamam. Gollenme maç iyi. Penaltı kurtarma sayısı yani çok da güzel değil. Şampiyon Dortmund olur inşallah. Ve Dortmund. Birinci. Aga. Düşeceğiz. Çok pis düşeceğiz. Arsenal. Tövbe estağfurullah. Dur sesi kapatayım en azından. Oğlum mix yok ha. Tamam. İyi gidiyor şu an ha.
Tamam, bu Dortmund da şampiyon. O şampiyon. İyi. Penaltı tutmam. Oğlum bak hiç çıkamıyor ya. Bizim takım. Ne oldu böyle? Oo, bayağı düşmüş. Yarı final elenmeleri mi? 3. Şampiyonluğa gidiyoruz oğlum.
Merhaba, ben Linki.
Bundan sesi şey yaptık. Kıstık da oğlum yok lan. Şey yok.
Ve
Oğlum şey yok lan. Hı. Aa, kalmışım 75'lik orada. Dortmund'un işini bitirdik. Transfer. En azından Süper Lig çıksın ya. Yes, Türkiye Süper Lig. Hadi Galatasaray hadi. En azından Beşiktaş yani iyi. İyi Beşiktaş. İyi. Beşiktaş'ta durmak da güzel aslında ha. Aga be penaltı. Şampiyon Galatasaray olsun. Trabzon ne alaka? Oğlum Trabzon birinci olmuş. En azından gerçek değil. Ulusal Kupa. Oğlum Beşiktaş ne ara Ulusal Kupa'ya geçti lan? Beşiktaş çıkarsa iyi olur da oğlum Başakşehir ne alaka? En azından iyi. Beşiktaş'ın içini <laughs> bitirdik ama. Son 16 maç şampiyon değiliz. Gol yemem. Tövbe.
Merhaba, ben Linki.
Sesi gidiyoruz.
Her zaman.
Sessiz olsun da. Hadi çık. Oğlum bak reklamlı reklamlı atıyorum şimdi. Oo, 79'luk olmuşum. Bayağı iyi. Transfer dersem iyi olur aslında. Çünkü Galatasaray'a gitmek istiyorum. Takımda kalmak da iyi aslında. Gol yenmeyen maç sayısı. İyi 10. Kaçırılan penaltı. İki bir şey olmaz. Şampiyon Galatasaray her zamanki gibi. Aa, şu anki şey olmuş da.
Oo 3. En iyisi çıktı ha. Penaltı tutma. Kurtarılan penaltı 2 mi? Ulusal Kupa. Erokspor mu? Oğlum öyle takım mı var? <laughs> 14 maç Konferans Kupası için 14 maç. Beşiktaş Konferans Kupası forması iyi geliyor. Almanya sonuçta sayı yapayım reklam. Tamam, sesi kısıyorum. Duyamıyorsunuz değil mi? ChatGPT ya. En azından oynuyorum. Ama bak işte bu çıktı, kötü oldu. Oynadığım reklam çıksın en azından. Sesi açabilirim. Çünkü mikrofon şeyi kıstım işte hemen. Mikrofonu sessiz aldım. Ama şu anki mikrofon değil. Reklamın mikrofonu. Hadi oğlum ya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şunun sesini mikrofonu da şey yaptık. Telif yemem inşallah. Oğlum ya. Biz siz gibi reklamlardan ne istiyoruz? Anca Ronaldo zaten. Of, 81 olmuşum. Oo, arttım oğlum. Beşiktaş'ta. 2034 Dünya Kupası grup başı. Milli takım seçilmeleri Yemen 2 penaltı 2 kere kurtarmış. Transfer kesin transfer çıkmayacak. Oo.
Türkiye Ligi çıksın. İtalya mı? Dostlar işim bitti. En azından Juventus çıksın abi. Oo, Inter de bayağı iyi. Hakan Çalhanoğlu burada. <laughs> Oo, 5 sene mi? Gol yenmeyen maç sayısı 12. Tamam, güzel. Kurtarılan penaltı sayısı 1. Sorun yok. Şampiyon Milan. Inter'in düşmanı. Ulusal Kupa 1 mi? Ulusal Kupa. Oğlum Milan çok iyi. Şampiyonluk puanları 17. Oo, çok pis düştük herhalde. Oğlum en altlarda Galatasaray vardı. Son 16 maç. Aa, hep son 16 maç çıkıyor dostlar. Olmuyor.
Bu uygulama dünyadaki
Ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum hala 71, ay işte 81'liyim. Transfer çıkmayacak. Takvim nasıl? Dostlar Türkiye Ligi var mı ona bakıyorum. Portekiz Ligi, İtalya Ligi, Fransa Ligi. Sanırım yok. İngiltere Premier Ligi. Liverpool çıksın da. Manchester United iyi. Sözleşme süresi 2 sene iyi. Gol yenmeyen maç sayısı en iyisi. <laughs> Penaltı kurtarma 1 olsun. Şampiyon Manchester City. En azından üçüncüyüz. Takım takım gidiyoruz vallahi dostlar. 3. Ulusal Kupa penaltı tutması. 10 var ya çıkmayacağız. Oğlum bu Manchester City nasıl bir takımmış? Oğlum 8 ne ya? Bayağı düştük oğlum. Fenerbahçe bile bizden oğlum. Galatasaray? Galatasaray yok. Şampiyonluk 4. Gol yemeyen penaltı sayısı en azından iyi. 2. Kurtarılan penaltı. PUBG. Olmaz. Kız sesi. Abi ya. Reklam olmasaydı keşke yani YouTuber'ların işi bitti abi.
Kapattı. Oo, 84'lük olmuşum. Türk kaleci Göktürk Afacan. Bayağı iyi. 84'lük milli kalecilerden en iyisi. 2036. Final. Milli takım gol yemen. 1 1. Transfer. Çıkmayacak. Çıktı. <laughs> Oğlum Türkiye Ligi nerede ya? İngiltere. Oğlum Premier Lig'de kaldık lan. Liverpool. Dünyanın en iyi takımı. 14 tane. Ben Galatasaray için uğraşıyorum. <laughs> 5. Kurtarılan penaltı sayısı iyi. Aslında şampiyon Liverpool olabilir. <laughs> Yes be. Yes be, şampiyonuz. Böyle giderse çok iyi olacak ha. Kurtarılan penaltı sayısı 1 mi? En azından 0 değil. Arsenal yine hep kazanıyor oğlum Arsenal'da. Şampiyonlar Kupası puanları. Şampiyonlar Ligi demek istiyor herhalde. Şampiyon olsak şaşırırım valla. Gol yemem maç sayısı 2. Cevingimi atsın da en az. Aa, şu buymuş da reklammış da o. Bak hiç reklamları sevmem biliyor musunuz? O 89'lum. Dünyanın en iyi kalecisi. Oğlum normal kalecilerin komple çıkabildiği şey 87 oldu. Ben 89'lum. Dünyanın en iyi kalecisi. Çok iyi durmuyor ama. Süper Kupa. Kazandım. Transfer demedi. Bundan. Transfer dedi. En iyi kupa kazanmıştık. Yes be, Premier Lig. Kalıyor muyum? Chelsea en azından Palmer var. Tüm penaltıları hemen atabiliyor. Gol yeme masajı 6-7 mi? Böyle giderse over'ım düşecek. Ben over'ımı görmek istiyorum. Şampiyon Chelsea. Benim sayemde. Çok iyi kaleci. Vallahi hiç okumayacağım. Çünkü en kötüleri şu an. Oğlum bu Manchester City neymiş ya?
Şampiyon kupası puanları ya. Chelsea'yi çok düşürdüm. Yarı finalde eleniyoruz Allah'ım ya. En azından 6 yani. Bari hasta oldum ya.
Sana gerçekten yalan söylemedim.
Vallahi billahi yettiniz ha. Hadi oğlum. Hayır, 84'lük olmuşum. Oğlum ne güzel overall'ım güzeldi ya. Yarı final Dünya Kupası eleniyoruz. 1. 79'a düşeceğim oğlum. Yapma. Süper Kupa kazandık en azından. Transfer demedi. En azından sözleşmeyi uzat. Bir sene mi? 11 kötü oldu şu an. 2 tamam. Biraz iyi gidiyor Chelsea. Manchester City ne oğlum? Her sene Manchester City şampiyon ama olmaz. Gol ama maç sayısı 0 mı? Penaltı da 0. Tamam, ben 79'u buldum. Buldum. Şampiyonlar Ligi kupasında da çok kötü olduk. Finalde eleniyoruz. Overall'ım düştü bu ara.
Merhaba, ben Linki. Her
Bak ben senin linkini var ya. <laughs> Linki ne oğlum? 84'lükte kaldık en azından. Emekli olma. Emekli olma. Emekli ol ne ara çıktı oğlum. Kurtarılan ooo en iyisi çıktı. Kurtarılan penaltı sayısı bayağı. Şampiyon Chelsea. Abi bak var ya. En koyu renk 3. En azından 3 değil. Kurtarılan penaltı. Tamam. En azından overall'ım 60'tır en az. Sesi kapa. Ama kafa topu ne ya? Yeter. Reklamları hiç sevmiyorum bu ara. En sevmediğim reklam ya. Faul, faul, faul. Real Madrid kazanır. Mbappe. <laughs> Kesinlikle gerçek maç. <laughs> Oğlum hadi bak. Çok istiyorum. Reklamını da. Hocam ama bak. Ya. Oo.
86'lık olmuşum en azından. Şampiyon mu? Yarı finalde eğleniyoruz oğlum. Emekli olmadım. 2040 oldu hala olmadım. Oğlum 20 yaşındayım tabi. Aga. Üzdü lan beni. Kariyer geçmişimde 87'lik olarak bitiriyorum. Şimdi yenisine mi başlıyor? Türkiye Süper Lig. Kesin Galatasaray çıkmayacak. 2 yıldız mı? Takım yönetimi 5 yıldız. Takım transferi. Kaleci olarak dünya rekoru kırıyorum şu an. Altyapı 3. Şampiyon Galatasaray. Sivasspor 3. olmuş. Dostlar kendinize iyi bakın. Bay bay.